Evet abi, Rivals ödüllerimizi açıyoruz. Bu haftayı beşinci klasmanda bitirdim. Valla bu sene Rivals ödüllerini çok kısmışlar. O yüzden çok bir beklentim yok bu hafta ödüllerden. Bakalım. Satılabilir picklerden başlıyoruz. İlk oyuncumuz Camavinga geldi. on beş yirmi K'ya satarız, gayet iyi. Dovbyk geldi ikinciden. Üçüncüden de Stiller geldi. Tamam, buradan Camavinga'yı alıyoruz. Belki kadromda bile oynar şu an, bilmiyorum. Evet, sıra satılamaz piklerde şimdi. İlk oyuncumuz Milenkovic. Evet, çöp çıktı. İkinci Sels geldi ikinciden. Ve son oyuncumuz Zubimendi. Buradan çöp çıktı. Bakalım son pik. Umuyorum buradan iyi bir şey açarız derken walkout geldi. Wirtz. Wirtz açtık. İkinci oyuncumuz Ayoze. Bu, bu da fena değil bu arada. Dovbyk geldi üçüncüden. Dovbyk de iyi sevdi ha bugün bize. Wirtz'in bir üç yüz K'sı falan var bu arada. Bayağı iyi oldu ama kimya işini nasıl oturtacağım bilmiyorum. Hemen dandik paketlerimizi de açalım. Mega pakette başlıyoruz. Walkout yok tabii ki de. Hemen diğer pakete geçelim abi. Evet, haftanın son paketi ve buradan da walkout yok. Yani çok şikayet etmiyorum çünkü alacağımızı aldık piklerden. Ödüllerin kalitesine göre karşılığını çok iyi aldık.